Selam arkadaşlar, herkese tekrar merhaba. Haftalık videolarımıza devam edelim şöyle. Ee, bayağı bir e, yine sorunlar yaşayarak hafta sonu ligini bitirdik. Yani kan ter gözyaşı diyoruz ya, harbiden kan ter gözyaşı diyebiliriz çok rahat bir şekilde. Ee, bayağı bir paket var. Ee, yüz kırk sekiz kırk yedi civarında bir paket oldu e, galiba. Böyle bir hemen şunu aşağı indirip bir e, ne seçelim yine? Offline atalım bakalım ne olacak. Şöyle bir görevimizi yaptık. E, paketleri açmıyorum. Küçük küçük her gün bir tane küçük nefsimi köreltmek için paketler açıyorum. E, nefsimi köreltmek için paketler açıyorum. Öyle söyleyeyim, küçük küçük. E, bakalım bugün de bir ikon paketimiz var. Şöyle tekrar gösterelim. E, üç tane seçeneğimiz var. Temel, Centurion, bir de e, Yıldırım Thunderstruck e, olacak. Bakalım ne gelecek şansımıza. üç tane. Yani neyse, kötü konuşmayalım. İçimden yine biliyorsunuz üç tane e, klasik paket çıkar gibime geliyor ama şöyle bir bakalım. E, nasıl yapsak? Şöyle bakalım. Tamam. Şimdi şöyle küçük küçük ilerletelim. İlkini gördük. altmış dört fizik var. Dribbling önemli burada her zaman biliyorsunuz. Defans, bunlar kötü olabilir. Bunlarda sıkıntı yok. Zaten istediğiniz futbolcuların bu özellikleri genelde kötü oluyor. Ee, seksen sekiz hayırlısı. Pas seksen sekiz. Biraz hızlanalım. Çok iyi bir şey değil sanki. seksen altı, seksen iki geçmiş olsun. Hacı. Mükemmel. Tam istediğimiz topçu. Şimdi fiziksel yetmiş dokuz. Sonrasında kafa vuruşu iyi. Çok ihtiyacımız olan bir şey değil ama hayırlısı diyelim. Dribbling yine önemli. Oo. Bu uzun boylu bir forvet. Yani Klose, Mulose o tarz tarzda bir forvet. Kluivert. Ya dedim yani göya Centurions Thunderstruck diyor da iki tane base icon yani. Ya, of of, çilemiz bitmiyor. Hafta sonu ligi bitiyor çilemiz. Sonrasında bitmiyor. Fiziksel seksen yedi yine of abi, kafa vuruşu İnşallah şaşırtır da hiç zannetmiyorum. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Bu arada bu ama yok ya. Cantona olamaz. Thunderstruck bu base değil galiba. Çünkü şut falan iyi artmış. Dribbling çok kötü. Yine uzun boylu bir futbolcu. Ee, agresifliği falan olduğu için de belki olabilir dedim. Ya da Drogba tarzı bir şey olabilir belki. Drogba tarzı değil, direkt olarak Drogba. Evet, üç tane seçenek vardı. Temel, Centurion, Thunderstruck. Bize ne geldi? üç tane temel. Evet. iki tane Team of the Week, iki tane seksen yedi, bir tane seksen altılık kadro Didier Drogba'ya gitti. İki, o iki yüz K var mı ya Drogba? Vay be, şaşırdım iki yüz K olmasına. Evet, gelen izleyen herkese teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Overdosed on love and I flatline. You don't look at me the same when I touch.